Sevgili izleyenler, Tem otoyolunun Bolu geçişinde Ankara istikametinde tırla yolcu otobüsü çarpıştı. Meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybederken on sekiz kişi de yaralandı. Kaza olduğu bilgisi verilen Bolu Valisi Erkan Kılıç ve İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy bölgeye gelerek yetkililerden bilgi aldı.
Kafamızı vurduk işte, çoluk çocuk vardı çok. Onlar da işte bayağı bağırdılar.
Evet. Yolcu da efendim. Evet.